Hepinize merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Evet, bursluluk sınavı başvuruları yakında başlayacak. Hatta 21 Nisan'da başlayacak. Ben önden bu videoyu çekmek istedim, sizlere paylaşmak istedim. Şimdi sınava kimler katılabilir ve sınava başvurmak için hangi evraklar gerekiyor, onları sizinle paylaşacağım. Hatta ek bir formu var. En baş belası form deniyor, öğrenciler nasıl dolduracağız diyorlar. Onu size çok güzel bir şekilde, aşamalı bir şekilde dolduracağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim size çocuklar. Hemen bakalım sınav başvuru tarihimize. 21 Nisan'da başlıyor. 13 Mayıs'ta başvurularımız bitiyor. Tamam mı? 21 Nisan'da başlıyor. 13 Mayıs'ta bitiyor. Şimdi 21 Nisan olmadan önce ne yapabilirsiniz? Ek 1 formlarınızı okulunuzdan isteyebilirsiniz. Hep bu soruyu soruyorsunuz. Ek 1 formunu nereden alacağız? Çocuklar, ek 1 formunu okul idaresinden istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ek bir form alabilir miyim? Zaten hazır bir şekilde okul idaresinde vardır. Size veriyor. Şimdi bu ek bir formunu nasıl doldurmanız gerektiğini size anlatacağım. Şimdi başka hangi evraklar lazım? Aile nüfus kayıt örneği gerekiyor. Bunu E-Devlet'ten nasıl almanız gerektiğini göstereceğim. Son derece basit. Ve ondan sonra da 2021 yılına ait, bakın başka yıllara ait değil, 2021 yılına ait gelir beyannamesi lazım. Ama 2021 yılının bir ayına ait değil, 2021 yılının bütün aylarına ait gelir beyannamesi lazım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Hepsi lazım. 12 ay, tamam mı? 2021 yılına ait, bütün aylarına ait gelir beyannamesi lazım. Anne çalışıyorsa annesininkini de mutlaka istiyorsunuz muhasebeden. Baba çalışıyorsa baba da çalıştığı yerde muhasebeden isteyebilir. Muhasebeden isteyemedi diyelim ya da daha önce çalışmıştı şimdi çalışmıyor diyelim. E-Devlet'ten de size gelir beyannamesi nasıl alınır onu göstereceğim. Gerçi aileleriniz çalışıyorsa dediğim gibi muhasebeden istesinler 2021 yılına ait, ama isteyemiyorlarsa ya da çalışmıyorlarsa da çalışmadıklarına dair de belgeyi nereden alabilirler? E-Devlet'ten alabilirler. Bunu da ayrıca göstereceğim. Şimdi ondan sonra da zaten ek bir formunu doldurduk. Nüfus kayıt örneğini çıkarttık. Gelir beyannameleri de tamam. Zaten gelir beyannamesi almadan ek bir formunu dolduramıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Çünkü gelir beyannamesindeki rakamlar önemli. Nasıl olacağını anlatacağım. Ve ondan sonra bu evrakları hazırladınız. Hazırladıktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dijital ortamdan başvuru yapıyorsunuz. Dijital ortamdan başvuru yapma henüz şu an açık olmadığı için size şu an gösteremeyeceğim. 21 Nisan günü açılır ve ben size nasıl dijital ortamdan başvuru yapacağınızı gösteririm. Aslında şöyle bir durum var. Geçen sene zaten ben dijital ortamdan nasıl başvuru yapılıyor göstermişim. Onun aynısı arkadaşlar. Tamam mı? Ama ben yine de güncel olsun diye ne yapacağım? Videosunu çekip paylaşacağım. Dijital ortamdan nasıl başvuru yapacağınız. Şimdi nüfus kayıt örneğini E-Devlet'ten nasıl alacağız onu göstereceğim. Öncelikle E-Devlet'e nasıl giriş yapıyoruz ona bir bakalım. Ondan sonra da aile nüfus kayıt örneğini nasıl çıkartıyoruz hep beraber görelim. Buraya herhangi bir arama motoru olabilir arkadaşlar. Hiç önemli değil. E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet dediğimiz zaman zaten Google'da ara dediğimizde bizim karşımıza çıkartıyor. Bakın E-Devlet kapısı devletin kısa yolu diyor. Burayı tıklıyoruz. Burada ana bir sayfa geldi bakın.
Sağ üst köşede mouse'uma bakın arkadaşlar. Sağ üst köşede ne diyor? Giriş yap diyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Şimdi bu kısma TC kimlik numaramızı yazacağız. Altına da zaten ne diyor? E-Devlet şifresi diyor. Şifremizi yazıp ondan sonra da giriş tuşuna basıyoruz. Giriş tuşuna basınca arkadaşlar bakın sayfamızı açtı. Hatta diyor ki bakın merhaba, size nasıl yardım edebilirim diyor. İşte bu kutucuğu kullanacağız. Hem nüfus kayıt örneği alırken hem de gelir beyannamemizi alırken 2021 yılına ait bu kutucuğu kullanacağız. Öncelikle ben ne göstereceğim size? Nüfus kayıt örneği almayı göstereceğim. Buraya tıkladık ve ne istiyoruz? Nüfus kayıt örneği yazıyoruz. Nüfus kayıt. Bakın zaten hemen ne yaptı? Çıktı ikinci sırada nüfus kayıt örneği belgesi sorgulama diyor. Buraya tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı tıkladıktan sonra bakın burada burayı okuyorsunuz. Ben okudum. Ve yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuduma tıklıyoruz. Ve ondan sonra da devam ete basıyoruz. Evet, kişisel bilgiler görünüyor zaten arkadaşlar. O sayfayı aşağı doğru çekince yukarıda kaldı benim bilgilerim. Şimdi burayı dolduracağız zaten. Nüfus kayıt örneği tipi diyor. Hangisini seçeceğiz? Tabii ki de aile nüfus kayıt örneğiydi. Aileyi seçiyoruz. Eski eş listeleme gerek yok. Hayır diyoruz. Vukuatlı belge. Evet diyoruz. Belgenin neden verileceği. Neden verilecek arkadaşlar? Çünkü kuruma ibraz edilecek. Kuruma ibraz diyoruz. Ve burada kurumun adını söylüyor. Kendi okulun adını buraya yazıyorsun ve sonradan da bakın sorgula diyor. Sorgulaya tıklıyorsun. Evet bakın arkadaşlar burada bu sayfayı doğrudan yazdırmayın diyor. Aşağıda kaldı benim bilgiler. Ne yapıyorsunuz? Burada dosyayı indir var. Dosyayı indire tıklıyorsunuz. Bakın dosyayı indir de size göstereyim şöyle hemen. Bakın bu dosyayı indir. Tamam, bu dosyayı indirdikten sonra sayfanın çıktısını alıyorsunuz. Bu neydi? Bizim nüfus kayıt örneğimiz. Evet, şimdi gelir beyannameleri nasıl çıkartıyoruz E-Devlet'ten ona bakacağız. Şunu söyleyeyim, eğer annenizin gelir beyannamesi içinse annenizin E-Devlet'ine giriş yapmanız gerekiyor. Babanız içinse babanızın E-Devlet'ine giriş yapmanız gerekiyor, tamam mı? Şimdi bakalım gelir beyannamelerini E-Devlet'ten nasıl görüyoruz. Şimdi burada nasıl yardımcı olabilirim dedi. Buraya SGK yazıyoruz arkadaşlar. SGK. SGK yazdığınız zaman zaten bakın burada size bir takım hani çalışma hayatım hangisidir diye söylüyor. Bakın SGK tescil ve hizmet dökümü iş yeri ünvan Sosyal Güvenlik Kurumu diyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, sayfa açıldı. Sayfayı aşağı çektim ben arkadaşlar. Yukarıda bilgiler kaldı. Bakın şimdi Burada bakın 4A diyor, görüyor musunuz? Bu 4A dediği özel sektör arkadaşlar. Şimdi bir devlet memuru buraya tıklarsa zaten bakın ne diyor? 4A tescil bilgisi bulunmamaktadır diyor. Çünkü devlet memurlarınınki 4A değil. Eğer özel sektörde çalışıyorsa zaten sizin anneniz ya da babanız, o zaman bu 4A tescil sicil bilgilerinden ne yapabilirsiniz? Tıklayıp ulaşabilirsiniz burada arkadaşlar. Zaten aşağıda şu an bende de sistemde açıldı. Aşağıda 2022 yılından itibaren var hani ne kadar para kazandı. Dolayısıyla siz de bakın bütün sayfaların çıktısını almayın E-Devlet'ten. Sadece 2021 yılı lazım bize, tamam mı çocuklar? O yüzden bütün sayfaların çıktısını alıp boşu boşuna kağıt israf etmeyin. Evet, gelir beyannamelerimiz de elimizdeyse şimdi beraberce ek bir formunu dolduralım. Arkadaşlar bakın ek bir formu bu. Okulunuzdan alabilirsiniz bu ek bir formunu. Şimdi tek tek dolduralım. Ben adını soyadını yazdım velinin. Veliniz kimse adını soyadını yazabilirsiniz. Okulda benim velim annem görünüyor ama babamın adına doldursam olur mu? Evet olur. Sıkıntı yok. Yani sonuç itibariyle anne baba ayrı değilse, beraberlerse velin kim görünüyor? Annen görünüyor veli diyelim. Ama annenle baban ayrı değilse babanın adını buraya yazabilirsin. Sıkıntı yok yani. Buraya genelde çalıştığı için, babalar çalıştığı için babaların adı yazıyor. Yani genel anlamda söylüyorum ben. Şimdi ne yaptın? Velinin adı soyadı. Buraya velinin adı soyadı. Ben bir tane örnek Kemal Sınav yazdım. Öğrencinin nesi? Babası. Mahallesinin, caddesini yani iş yerinin adresini yazıyorsunuz. Ondan sonra sıra geliyor buraya. Velinin geliri. Şimdi velinin gelirini nasıl hesaplıyoruz? Şimdi E-Devlet'ten bir tane çıktı aldım ben. O çıktı üzerinden bir bakalım. Evet, E-Devlet üzerinden 2021 yılına ait, bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarına ait nedir? Gelir beyannamesini çıkarttım. E-Devlet'ten çıkarttığınız zaman burada çocuklar toplamını görebiliyorsunuz, tamam mı? Burada 12 ayın toplam gelirini görebiliyorsunuz. Ama aileleriniz bunu muhasebeden alırlarsa bazen muhasebede toplam yıllık geliri vermiyor. O yüzden bunları tek tek ne yapmanız lazım? Bu maaşları tek tek toplamanız lazım. 3 defa toplayın. Genelde yanlış toplanıyor. 3 defa en net, en sağlıklısıdır. Siz toplama işlemini yapacaksınız. Toplama işlemini yaptıktan sonra ne yapıyorsun? Babanın gelirini buraya yazıyorsun. Neymiş buradaki gelir? Hemen görelim. 59.000 küsürmüş. Hemen buraya küsuratıyla beraber yazıyoruz. Evet, aynı parayı küsuratıyla beraber buraya yazdık. Şimdi sıra geldi velinin eşi çalışıyorsa. Eğer buraya babanızın yazdıysanız gelirini, buraya da annenizin gelirini yazıyorsunuz. Eğer anne çalışıyorsa annenin yıllık gelirini aynı şekilde hesaplayıp buraya yazıyorsunuz. Çalışmıyorsa çizik çekebilirsiniz ama E-Devlet'ten çalışmadığına dair belgeyi mutlaka eke koymanız gerekiyor.
Evet, annenin gelirini de 27.000 yazdım ben. Şimdi velinin başka bir geliri varsa onu da buraya yazıyoruz. Ne diyor? Velinin diğer gelirleri. Varsa buraya yazıyoruz, yoksa çizgi çekiyoruz. Evet, çizgi çektim. Şimdi şunu da genel diyorlar. Öğretmenim buraya ne yazacağız? Şimdi ailenin net yıllık gelir toplamı diyor. Çocuklar burada net yıllık gelir toplamı dediğimiz şu üçünün toplamı. Şimdi bakın şöyle işaretledim daha net görülsün diye. Babanın geliri, annenin geliri varsa başka bir gelir. Bu üçünün toplamını buraya yazıyoruz. Şimdi en çok da merak edilen şey bu. Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Şimdi burada ailede kaç kişi yaşıyorsa, nüfus kayıt örneğinde de vardı ya zaten ailede yaşayanlar. Kaç kişi yaşıyorsa bu yıllık geliri ona böleceğiz. Yani mesela ailede 4 kişi yaşıyorsanız bu gelir 4'e bölünüyor. 5 kişi yaşıyorsanız bu gelir 5'e bölünüyor. 3 kişi yaşıyorsanız bu gelir 3'e bölünüyor. Tamam mı? Şimdi bu aile 5 kişilik bir aile olsun. Şimdi bu parayı ne yapıyoruz? Yıllık bu geliri 5'e bölüyorum. Bakın böldüm, 17.236,67 lira çıktı. Fert başına düşen toplam yıllık gelir önemli. Çünkü eğer bu 18.160 liranın üstündeyse öğrenci sınav başvurusu yapamaz. Yani bursluluk sınavına giremez. 18.160, tekrar ediyorum. Bakın bu 17.236 olduğu için ne yapabiliyor? Bu öğrenci başvuru yapabiliyor sınava girmek için. Evet, burada da velinin ve varsa bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı soyadı yakınlık derecesi demiş. Burada eğer bakmakla yükümlü olduğu kişiler varsa, kardeşlerinizden bahsetmiyorum, ailede başka biri varsa bakmakla yükümlü olunan, onların TC ile beraber adları ve soyadları buraya yazılıyor. Ve bakın burada ne diyor zaten? Aile nüfus kayıt örneği velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası ile ilgili tedavi yardım beyannamesi, varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme kararı örneğinde ne yapmanız gerekiyor? Eke koymanız gerekiyor. Burada bakmakla yükümlü olduğu kimse yoksa ne yapıyorsunuz? Çizgiyi çekiyorsunuz. Şimdi sıra geldi burayı doldurmaya. Önce bir doldurayım, ondan sonra üstüne konuşalım. Evet, ben doldurdum, bir bakalım şimdi. Okuyalım. Aile maddi durumum yukarıda belirttiğim şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğum, hangi okulda okuyorsa çocuk o okulun adı yazılıyor. İstiklal. Eğer o ortaokulda okuyorsa liseyi karalıyoruz. Eğer lisede okuyorsa bu okul kısmını karalıyoruz. Hangi sınıfta? 5B sınıfı öğrencilerinden. Buraya baba adı yazılıyor. Kemal, eğer kızsa oğlunu karalıyoruz. Oğlansa kızı karalıyoruz. Bunu biliyorsunuz artık. 371 numaralı Zeynep sınavın 2022 yazıyoruz bu boşluğa yılı. Bursluluk sınavına kabulünü arz ederim. Burada tarih atıyorsunuz. Doldurduğunuz tarihi mesela 22 Nisan 2022. İşte velinin adı soyadı yazılıyor ve lütfen imzayı velilerinize üst tarafa attırın. Alta imza atılmaz. İsmin üstüne imza atılır, tamam mı? Bunu hiç unutmayın. Öğrencinin adı soyadı Zeynep Sınav, hangi adreste oturuyorsa bu adresinde yazıyorsunuz ve böylece ek bir formumuz dolmuş oluyor. Evet, bu kadar basit.
Evet, şimdi neler yaptık başvuru öncesinde, okula gitmeden önce hemen bir kontrolümüzü yapalım. Ek bir formunu doldurduk. Zaten neye göre doldurmuştuk? Gelir beyannamesine göre doldurmuştuk. Annenin gelir beyannamesi varsa koyarsınız. Yoksa çalışmadığına dair belge koyacaksınız. Babanın gelir beyannamesi varsa koyacaksın. Çalışmıyorsa çalışmadığına dair belge koyacaksın. Bir de aile nüfus kayıt örneği var. Bunda ne yapıyorsun? Eklerini koyuyorsun. Sonra dijital ortamdan başvuru yapıyorsun. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Zaten önceki videolarda da var demiştim. Dijital ortamdan başvuru yaptıktan sonra velin senin olmana gerek yok. Bir tane kişi yeterli, anne ya da baba ya da velin her kimse okula gidiyor ve başvurusunu yapıyor. Okul ne yapıyor? İdare evrakları kontrol ediyor ve ondan sonra onaylama yapıyor. İki tane çıktı alıyor. Bir tanesini imzalayıp mühürleyip sana veriyor. Diğerini de senin eklerinle beraber ne yapıyor? Dosyasına kaldırıyor. Şimdi çocuklar, sınav 4 Eylül'de. Peki sınava giriş yerimizi nasıl öğreneceğiz? Sınava giriş yeriniz yine 4 Eylül'den bir hafta önce, yani 7 gün öncesinde www.meb.gov.tr adresinde ilan edilecek. Orada bakıyorsun hangi okulda giriş yapacağına. Bununla ilgili sınava giriş evrakın seni zaten sınava gireceğin okulda oturacağın sıranın üstüne seni bekliyor olacak. Yani sınava giriş evrakını nereden alacağım diye düşünme. Sen kimliğinle, kaleminle, silginle, kalem tıraşınla, böyle ambalajı sökülmüş suyunla git. Sırana oturduğun zaman zaten sınav giriş evrakın senin masanın üstünde olacak. Sınava nerede gireceğini de nerede öğreniyorsun? www.meb.gov.tr adresinde sınav öncesinden 7 gün öncesinden bakıp sistemde öğrenebiliyorsun. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi bu videoyu paylaştım. Belki söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. O nedenle açıklamalar kısmında da mutlaka video izledikten sonra bakın, açıklamalar kısmında da sizinle paylaştığım şeyler olabilir. Şu anda bilmiyorum, unuttuğum bir şey var mı, onu düzenleme yaparken öğreneceğim. Onun dışında hangi konulardan çıkacak hemen onu söyleyelim. Şimdi 5. 6. ve 7. sınıflar için arkadaşlar Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler derslerinden 25'er tane soru var. 8. sınıf ve hazırlık sınıfı, 8. sınıf müfredat programından hazırlanacakmış bunlarınki de. Bunlar için de Türkçe, matematik, fen ve sosyal bilimler. Sosyal bilimler deyince de inkılap tarihi ve Atatürkçülükle din kültürü ve ahlak bilgisi. Bunlardan da 25'er tane soru çıkıyor. Hemen 9, 10 ve 11. sınıflara bakalım. 9, 10 ve 11. sınıflar içinde dersler hangi derslerden? Türk Dili ve Edebiyatı, matematik, fen bilimleri, fizik, kimya ve biyoloji, sosyal bilimler, tarih, coğrafya ile din kültürü ve ahlak bilgisinden yine 25'er tane soru çıkıyor. Şimdi burada soru sayısı 25'er tane, zaten 4 tane biliyorsunuz ki ders saydım. Nedir? Bunlardan 100 tane soru çıkıyor. Sınav saat 10'da başlıyor. Süresi 120 dakika, yani 2 saat sürüyor. Seçenekler de A, B, C, D. 4 tane seçeneği var. Kitapçık türü de 2 tane. Evet, umarım videomuz faydalı olmuştur. Çocuklar baştan böyle bir dinlerseniz, izlerseniz hepsini çok güzel bir şekilde dolduracağınıza eminim. Siz zaten teknoloji çağı çocuklarısınız. Bu arada Eylül'de de çok var. Sınava çalışmayı ihmal etmeyin. Başarılı olacağınıza hiç şüphem yok. Çünkü önünüzdeki engel sadece sizsiniz.
Evet, şimdi dijital ortamda nasıl başvuru yapılması gerektiğini 21 Nisan günü zaten sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Güle güle.